Sevgilim, tekrar günlerini işte geçirmeni istemiyorum.
Sevgilim, evrenin ilk hanımefendisi olmayı bu kadar mı seviyorsun yoksa yanılıyor muyum?
Bu doğru ama neden bu insanları dünyaya yolluyoruz?
Gördüğünüz gibi uygarlığımız sürekli gelişmekte, yeni anlayışlara ihtiyacımız var.
Dinle Duktik, çılgınca eğleniyorlar. Biz de eğlenmeliyiz. İşte hayat, her şey bayat. Belki de biz de kopmalıyız. Çeteyi toplayalım. Buralardan nefret ediyorum. Ah, ben ne kadar eş anlamlı kelimeler kullandığını unutmuşum.
Başkan Oit, Duktig'in sana ihtiyacı var. Zor bir gençlik dönemi var ve tamamen kontrolden çıktı.
Benim hatam. Ah, yine mi sen Popkikoid? Ehliyet satın aldın ama arabayı nasıl yürüteceğini bilmiyorsun ha?
Ee, şey, özür dilerim.
Özürlerin her zamanki gibi çok fazla. Artık bir şeyleri düzeltme zamanı geldi. Dinle, hala burada ne arıyorsun? Yıl sonuna kadar Earth Insight Mission'da olmalısın.
Aa, bu yani hepimiz sınır dışı edildik.
Sınır dışı edilmek de ne anlama geliyor?
E, pekala, sadece turist vizesi olanlar var. E, bizim gibi bazılarının Şmovit pasaportu yok. Bu konuda dünyada çok katılar.
İşte al Johnny. Aşılamayı unutma.
Ah, bu havalı adamlar çok artistler. Ah.
Hmm, düşürülen başka bir pilot.
Sevgilim, misafirlerden daha fazla gelirse sokakta yaşarız biz.
Haklısın canım. Bu kaosu durduracağım.
Aa!
Evet, işte gidiyorum. Bir hafta sonra orada olacağım, belki iki. E ara sıra Duktig'in kafasını tokatlamayı unutma.
Kafasına mı vuruyorsun? Neden? Ah, önleyici tedbirler.
Hmm. Çocuklar güzellik salonundayım. Eh, kaşlar, kirpikler, yapılacak çok şey var. Bir hafta, belki iki hafta sonra geleceğim. Duktig'e göz kulak ol.
Ah, ben bu aileye çıldırıyorum ya.
Başkanoid! Bana çabuk bakan toksikoidi bulun.
Yüreğine sağlık.
Öyleyse enerji nereden geliyor? Bir aşı icat ettiğinizi görmüyorum.
Ah ah ah, dikkatli ol. Sigortan bu kadar uzun kırığı karşılamaz. <laughs> Ve çok fazla devlet mülküne zarar var.
Oh Fıkırdoroid, çocuğum ve sen buradasın, içeri gel, maaşlarını keseceğim.
Görüyorsun, düşüncelerimi tazelemek için saçımı tazelemem yeterli.
Harika görünmüyor.
Yaratıcı, ilham verici bir şeye ihtiyacım var. Hmm, şu an moda ne?
Repkroid saç kesimi yapalım mı?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Her şeyi mükemmel şekilde onardınız. Cezalandırıldınız mı? Yo yo.
Yo. İpi sağlamlık açısından test ediyoruz.
Peki herkes birbiriyle ilgilensin. İyi eğlenceler.
Bir an önce kendimizi kurtarmalıyız. Yoksa Başkonoid'in hışmına uğrayacağız.
Hayır hayır, sen Duktik mütevazı, itaatkar ve iyi bir çocuksun.
Çatıyı onarmak için kalabilirsin. Ben de ambulansla çıkacağım. Belki her şey yolunda gider.
Evet, ben de galaksiler arasında bir yerde kaybolacağım.
Sanırım anladım Ambrozoid. Eğer çocuk halabuda vurursa Başkanoid bizi almak için kuru donmuş kayaların sonuna gidecek.
Hey dostum, görünüşümüzü mü değiştirsek?
Aa, bu arada güzel fikir.
Hey Duktik. Baş aşağı asılıyken herkesin bu kadar noktadanlaştığını hiç düşünmemiştim. Evet. Bu arada üç gündür böyle takılıyoruz. Beynin henüz kafatasına baskı yapmıyor mu? Tabii neye baskı yapacak ki?
Ana misyonumuz Siren gezegeninde yeni canlı standartları koymaktır. Bunlar bunu başarmamıza yardım edecek insanlar.
Burada ne işler oluyor ya? Sinekleri kovalamıyor musunuz? Şşş, seçime hazırlanıyoruz.
Seçime hazırlanıyoruz.
O zaman zamanında geldim demek. Falezlerin karşısındaki alanın geliştirilmesi projesi hazır.
Anladım, tamam.
Güneş panelleri sırası solda olacak. Atık geri dönüşüm tesisi sağda.
Fena değil. Peki ya şu yeşil alan?
Şöyle böyle bir şey düşündüm. Oraya salatalık ekeceğiz.
Pestikoid, sen şaşkın mısın? Biz yırtıcıyız, bilmiyor musun? Yırtıcı ne tür bir salatalık?
Kavanozda turşu için.
Satürn artık dünyaya uzak değil.
Ha, hazır mıyız? Dans savaşı baba başlıyor. Hadi Dugi, örümcek ağlarını sallayalım. Hey bro, tam hava cıvasın ha. Beş, dört, üç, iki, bir, hadi. <laughs> Herkes dans etsin.
Üç gün. Alışverişe vakit kalmadı.
Su Lesi, su, su lütfen.
Peki, Sağınızda su arıtma sistemlerini görebilirsiniz.
İyi, çok iyi.
Ve burası ağır metaller hava arıtma sistemi için mükemmel bir yer.
Şahane. Öğren işte toksikoid. İşte böyle çalışmalısın. Aşının geliştirilmesinde de pistikoide güveniyorum.
Ha, ha, hayır, hayır, hayır. En iyisini yapacağım. Lütfen psikoide verme aşıyı.
Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Anneni babanı arayıp beni arattırma sakın. Razıl dazıl, göz kamaştırıcı. Tam bir sağlık bakanı. Devam et pistikoid, devam et.
Burada kompakt bir gaz sıvılaştırma tesisi olacak ve şurada da bir domuz barınağı.
Ne? Kimin için bu sığınak?
Domuzlar için ne kadar küçükler, Vietnam dilinde oink oink. İnsanlar tasmayla yürüyorlar ve sonra et jölelerini pişiriyorlar.
Kapa çeneni, yoksa seni et jölesi yaparım. Defolun hepiniz. Seni niye dünyaya gönderdim? Burada domuz yetiştirmen için mi? Çıkın dışarı.
Tamam, gidiyoruz, gidiyoruz. Derin nefes al, sakin. Oink oink.
Kapatın kapıyı. Domuzlarmış. Ve arkadaşınıza aşının yarın masamda olması gerektiğini söyleyin.
Hey Reptikoid, bu dans pek de havalı değil. Motivasyon yok. Motivasyonumuzu kendimiz bulacağız. Duktik kurnaz bir adam. <laughs> Bir şey mi uydurmalıyım? Tutarlı konuşuyor bence. Muhtemelen baş aşağı asılıyken beynine biraz kan geldi. Sizi nasıl motive edeceğimi biliyorum. İşte böyle. Kaybeden başkanlık yıldız gemisini kaçırsın ve dünyaya uçsun. Hadi. Harika. Sadece dünyaya uçmayacak, suç günlüklerine de adını yazdıracak. Bizi sen tuttun kardeşim. Açıkçası sizden böyle bir performans beklemiyordum. Anlaştık.
Anlaştık.
Siz sallanmaya devam edin. Ben gidip biraz daha asılacağım. İşte buradayız. Bakanlık işaretleri peşimizdeler. Çok yazık. Daha yeni yaşamaya başlamıştım. Emekli olacaktım. Ups, ne yaptık biz? Sadece bir aşı istediler. Ulaştırma Bakanlığı'ndaki her şeyi fırçalasalar iyi olur. Bu arada aşı test edilmeli. Yani bu demek oluyor ki deneklere ihtiyacımız olacak. Onları gerçekten çizmeli miyim acaba?
Hazırız.
Hazırız. Affedersiniz ama niçin hazırsınız beyler?
Deneyler için.
Deneyler için. Affedersiniz ama sonuçları tahmin edilemez olabilir beyler. Bunu biliyor musunuz? Örnek vermek gerekirse kürkle kaplanabilirsiniz veya pullarla.
Oo, çok iyi.
Ve hatta belki kuyruğunuz bile çıkabilir. Harika.
Harika.
Vay. Her şey olsun, her şey. Kürk, pullar, boynuzlar, toynaklar. Bana bir dakika verir misiniz? Evet, işte kurtulduk.
Evet, işte kurtulduk. Neredeyiz? Ne oluyor?
Şşş, biri geliyor. Hemen geri döndüğün için çok teşekkürler. Bu ikisi kesinlikle deli ve tehlikeli olabilir.
Bunu duydun mu? Akıl hastanesindeyiz.
Bu o kadar da kötü bir şey değil. Her halükarda deliler adalete teslim edilemez.
Evet majesteleri, Palanquin'i majestelerine getirin.
Ve Vivis, Kicin, Brandy, hepsini bir bardakta içtim gitti. Daha da... Rushpill, o alt mola harikaydı. Hey, zaferime kim tanıklık edecek? Ha, hayatta olan var mı, var mı?
Büyük rapçi, senin kitabını yazacağım.
Duyduğuma sevindim kardeşim kardeşim. Yakacak odunları bir kenara koymak güzel olurdu, güzel olurdu.
Evet rapçi, evi temizlemek güzel olurdu. Fosiller yakında geri döner.
Galaktik temizleyiciler olmadan baba başa çıkamayacağımıza dair bir, bir his var içimde.
Evet, nakit paraya çevirelim. O zaman onlardan alabiliriz.
Peki, tamam. Son olarak gang show yapalım mı, yapalım mı?
Seni çılgın.
Sadece fiziksel olarak gelişmiş bir bireye değil, tüm insanlığı püre yapabilecek bir siren kafaya ihtiyacımız var. Beni anlıyor musunuz ha?
Ama böyle bir insanı nereden bulacağız?
Nerede ve nasıl bulacağınız umurumda değil. Galaksiler arası bir yarışma yapabilirsiniz ya da gezegenler arası. Gezegenin her yerine yemler yerleştirebilirsiniz. Sonuca ihtiyacım var.
Affedersiniz Başkonoid, lütfen bu süper sirenin sahip olması gereken özellikleri söyler misiniz?
Atletik olmalı, dans etmeli, müzik aleti çalmalı, yabancı dil bilmeli. Bir dakika bekle. Oo.
Sevgilim, sen de harika görünüyorsun. Bir sorun mu var?
Evet, evet. Ben hayır, hayır aslında hayır, evet, hayır.
Nasıl sürpriz yapacağımı biliyorum değil mi?
Evet, evet, e, kesinlikle. Gerçekten neden aradım? Aa, evet canım. Bu insanlar çocuklarıyla neler yapıyorlar söylesene bana.
Peki, müzik, dans, diller, zihinsel aritmetik.
Kesinlikle. Zihinsel aritmetik. Abaküste sayılmalı.
Üzgünüm Baskonoid ama böyle bir giriş verisine sahip birini bulamıyorum.
Ah yüce sirenler, gezegendeki yapamam sözlerini duymak istemiyorum. Böyle bir insan yarat. Üzgünüm canım, öpüyorum.
İşte buradalar. Çabuk olun. Tozlarına dikkat edin. Tozdan nefret ederiz genç adam. Ayaklarınızı silin ve dışarı çıkın. Her şeyi berbat ediyorsunuz. Bu bunu gördün mü? Çok katı, çok çok. Patron, yaralıları ne yapacağız? Onları cehenneme süpürün.
Sakin ol, onlar benim arkadaşlarım.
Bu nasıl bir yaramazlık? Arkadaşlarının peşinden gitmek ister misin?
Ne terbiyesizlik bu.
Aslında seni aramadım bile. Aramadığını söylerken ne diyorsun, ne diyorsun?
Henüz zamanım olmadı.
Dışarı çık, bir iş raporum var.
Hiçbir şey anlamıyorum.